Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ders çalışamayacak bir moddayım. Ufak bir kaza geçirdim. Birazcık yakındıktan sonra <laughs> anlatmaya başlamak istiyorum aslında. Motor kullanıcısıyım. Ufak bir kaza geçirdim şu an. Ee, boynum ağrıyor. Birkaç yerde ufak ufak yaralarım var. Ama madem ben çalışamıyorum, çalışan arkadaşlara yardımcı olayım diyerek ekran başına geçtim. Ve e, ufak bir e, planlama konusunda gelen soruları cevaplandırmak istiyorum. Çok dikkat çekmiş ve çok fazla soru geliyor bu yönde. Nasıl oluyor biraz daha detaylı anlatabilir misiniz diye. Olabilecek en detaylı şekilde şu an size anlatacağım. Lütfen bu videoyu izlerken not tutun. Kendinize küçük bir defter veya küçük bir kağıt, tercihen A dört kağıdına programınızın nihai sonucunu yazabileceğiniz şekilde detaylı bir şekilde yazın ve bu sizin yılınızın geri kalanını planlayacak bir video olacak. Eğer detaylı izleyebilirsiniz. Yani e, güvenin bu konuda bana. Şimdi arkadaşlar program konusunda ne yapacağız? Önce e, bir gün içerisindeki boş zaman tespitinizi yapmak zorundasınız. Ben bir gün içerisinde iki saat çalışabiliyorum, üç saat çalışabiliyorum, dört saat çalışabiliyorum. Bunu nokta atışı olarak tespit etmek zorundasınız. Değişkenlik gösterecektir mutlaka ama değişkenlik şöyle olur genelde. ikinin üstü veya ikinin altıdır. üçün üstü veya üçün altıdır. Ee, bu şekilde nokta atışı zaman tespiti yapmak zorundasınız. Bebeğiniz gündüz uyuyordur. Gündüz uyku saatinde diğer işleri bırakıp derse geçeceğiniz şekilde formata uydurmak zorundasınız bu süreci. Veya okula gidiyorsunuzdur. Okul çıkışında işte saat beşte okuldan çıkıyorum. altıda geldim, yemek yedim. Saat yediye kadar lak lak yaptım. sekizde dersin başına geçsem, üç saat çalışsam saat on bir demeniz gerekiyor mesela. Bu programı yapmak için. Ve çok net bir program olacak, emin olabilirsiniz. Bu aylık olan olayı sonra anlatacağım. Çünkü kağıda geçeceğim az sonra. Çünkü sözlü olarak havada kalacak. Direkt program yapış şeklimi kağıt üzerinde anlatacağım şimdi az sonra size. Rutinlerimizi bu sürece dahil etmek zorundayız arkadaşlar. Mesela günde ben iki saat ders çalışabiliyorum diyorsak bunun on on beş dakikasını paragrafa ayırmak zorundayız. on dakikasını da matematiğe ayırmak zorundayız. Mesela geriye kaç saat kalıyor? bir buçuk saat kalıyor. O zaman sen geri kalan rutinini bir buçuk saat üzerine hesaplamak zorundasın. Daha üstü olarak hesaplayamazsın mesela. Ve test ve videoyu ayıracak süre, ayıracağın sürenin ayrımını da yapmak zorundasın. Mesela ben e, video izleyip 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 test çözmezsem başarı elde edemem. Günlük akış bu şekilde olmalı. Video izliyorum. Teste geçmeden bireysel tekrarımı yapıyorum. Sonrasında teste geçiriyor, geçiyorum. O zaman bu süre zarfını da hesaba katmak zorundayız. Test ve videoya ayıracak sürenin ayrımını yapmak zorundayız arkadaşlar. Mesela ben ne kadar test çözeceğim, ne kadar video izleyeceğim. Ben iki saat video izleyeceksem bu videoların haliyle bir test çözme, çözme süreçleri olacak. Matematikte neredeyse video süresiyle denk sürede çözmeniz gerekebilir. Tarihte video süresinin yarısı kadar hızlı çöz-, yarısı sürede çözebilirsiniz. Hani der-, dersten derse değişkenlik gösteriyor zaten bu süreç. Ee, bu ayrımı yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben kamerayı kağıda çevireceğim. Kağıt üzerinden ilerlemek istiyorum bu anlatışımın devamını. Çünkü kafanızda bu şekilde daha çok oturacak, emin olabilirsiniz. İsterseniz S S alabilirsiniz. Sonra kendinize bu plan doğrultusunda başka bir plan çizebilirsiniz. Gerisi size kalmış. Kağıda geçiyoruz. Biraz amatörce bir çekim olacak çünkü e, araç gereç olarak yetersiz kalabilir bu video. Ama size temin ederim çok verimli bir video olacak. Şimdi arkadaşlar benim bu programlarımın e, hocaların isimlerini de söyleyeceğim. Mehmet Bilge Yıldız, Kadir Gümüş, Ahmet Uğur Karakuza, Engin Eraydın, Emrah Vahap Hoca bu da. E, bunların totalde yüz sekiz videoluk bir e, videosu var. kırk bir video, doksan video, yetmiş dört video, elli dört video. Şimdi bu hocamızın otuz dakikalık bir videosu var. ellişer dakika. Yani bu onun ortalamasını almak zorundasınız. Her videosu otuz dakika değil tabii ki ama bazı videosu kırk dakikayken bazı videosu yirmi bir dakika. E, ortalaması otuz dakikaya tekabül edecektir yani. Hesaplamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki e, matematik videolarımın tamamını elli dört saatte bitiriyorum. Türkçe videolarımı otuz dört saatte bitirebiliyorum. Tarih videolarımı kırk beş saatte bitirebiliyorum. Coğrafyayı elli saatte, vatandaşlığı da yirmi yedi saatte bitirebiliyorum. Yani totalde benim iki yüz on saatlik bir video izleme sürem olmak zorunda. iki yüz on saatin daha aşağısında ben videolarımı bitiremeyeceğim. O halde şunu söylüyorum kendime. Ben bir günde kaç saat video izleyebilirim? iki saat diye kararlaştırdım diyelim kendim. Bu iki saatin dışarısında da artı iki saat test eklemek zorundasınız. Sizin mutlaka bu iki saatiniz içerisinde otuz dakikalık rutinleriniz, on beş dakikalık da hangi dersi izlediyseniz bunun dersi olacaktır mutlaka. Veya bu iki saatlik testin bir saatte çözebileceksinizdir. Tarih, coğrafya çalışıyorsunuzdur. Kısalabilir, uzayabilir. Ama günlük ben iki saat video izleyeceğim diye kararlaştırdınız diyelim. Bu da yüz beş güne tekabül ediyor. İşte bireysel olan kısma şimdi geldik asıl. Günde iki saat izlemek kesinlikle bireysel ama şuna karar vermek en zor kısmı arkadaşlar. Ben bir ayda kaç gün video izleyebilirim? Kendi kendinizi pof poflayıp aşırı hızlı ilerleyip testleri çözmezseniz verim elde edemezsiniz. O zaman diyoruz ki ben bir ayda on beş gün video izlesem, bir dolu bir boş ilerlesem diyorsunuz. yedi ayda benim tüm K P S S programı bitecek. Ben bir ayda yirmi gün video izlesem beş ay beş gün, beş ay, on gün içerisinde benim K P S S programım tamam bitecek diye kararlaştırıyorsunuz. Şimdi tekrardan kendime çeviriyorum kamerayı. Peki şimdi bu programın bize artısı ne? Biraz sonu bilinmeyen iş bıkkınlık veriyor arkadaşlar. Yani ben çalışacağım, tamam. E kaç ay çalışacağım ben? Bu videolarım kaç ayda bitecek? Ben kaç ayda denemelerimi rutine oturtabileceğim? Ben kaç ayda başarıya ulaşabileceğim? Veya ben kaç ayda artık net aralığım çok sapmalar göstermeyecek diye kendi kendinizi sorgulamak yerine önünüzü görerek ilerlemenizi sağlıyor bu program. Bu programı diğer videomdaki plan programımla beraber izlerseniz daha faydalı olacaktır. Çünkü orada da bu programı nasıl ikişer aylara bölebildiğinizi veya hangi derslere öncelik vermeniz gerektiğinden falan bahsetmiştim. İkisinin beraber izlerseniz daha verimli bir sonuç elde edeceğinizi düşünüyorum. Ee, eklemek istediğim bu kadar arkadaşlar. Yani eklemek istediğim başka bir şey yok. Eğer gerçekten bu programı uygularsanız hem nihai zamanı göreceksiniz. Ben kaç ayda bitirebiliyorum sorusunun cevabını almış olacaksınız ve bu size bir şevk verecek. Çünkü e, yönsüz bir gemi kaybolur arkadaşlar. Bu deniz derya, yani tarihe aşırı çalışırsınız, matematiğe çalışmazsınız. Kaybolursunuz yani. Kaybolmanızı istemediğim için de kendi program yapış şeklim nasılsa birebir hiç kırpmadan veya saklamadan size de yansıtmak ve anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım verimli olmuştur. Esra yirmi beşinci saatin son sözlerini söylüyorum. Ben yine buralarda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.